Efendim selamlar. Tekrardan bir soru cevap videosu ile beraberiz. Ee, bir arkadaşımız e, Go hakkında fikirlerimi sormuş. Go'nun geleceği var mı? Amerika'daki durumu nasıl görüyorsun diye. E, normalde e, ben bu soruya cevap vermezdim. E, ama niye cevap verdiğimi anlatacağım. Şimdi e, ben bugün itibariyle hayatımda tek satır Go yazmış değilim. Go dediğimizde Golang, yani e, C S G O ile karıştırmayın. <laughs> Yani hayatımda bir satır Go kod yaz-, yazmış değilim henüz. Peki ulan o zaman niye video çekiyorsun madem bilmiyorsun? Anlatacağım. Çünkü sektörle ilgili bazı gelişmelere çok kısa zaman önce aşina olmakla ilgili bir fırsat el-, elimde fırsat vardı ve bu fırsatı değerlendirdim. Dolayısıyla burada öğrendiklerimi size anlatacağım. Şimdi e, Go bir sene öncesine kadar oturup ciddiye aldığım ya da hani ciddiye aldığım bir dil değildi. Çok lafı uzatmayacağım. Böyle çok e, sosyal social justice warrior'lık yapmayacağım. Bilmiyordum. İlgilenmiyordum. Ya bu ne aa, deyip geçiyordum yani gerçekten. Bu bir yazılımcının zaten en büyük şeylerinden birisidir. Ee, kendine yapacağı en büyük kötülüklerden bir tanesidir. Bir şeyi ciddiye almamak, araştırmak, ya bu neymiş deyip bir bakmamak. Her zaman ben tam tersini tavsiye ederim insanlara. Kendim yapmadım. Otur bir Go nedir deyip bakmamışım mesela. Ee, yakın zamanlarda e, Java, Python ve C Sharp kullanan bazı büyük kurumların, tabii isim ve sektör veremeyeceğim. Ee, bir miktar confidential'lık var çünkü içerisinde. Gizlilik olması gerekiyor bir miktar. Ee, bu tarz teknolojilerden geleceğe yönelik çıkış yapmayı planladığını duyduk. Öğrendik. Bu tarz planlar bizim e, çeşitli kanallarla iletildi. Bu ne demek? Yani bu şu demek değil. Java nokta net bitiyormuş abi. Yani artık herkes... Hayır, öyle bir şey yok. Ama bazı firmalar finansal sebeplerle, teknik sebeplerle, şu sebeple, bu sebeple e, C Sharp ve Java'dan çıkıp bazı projelerini Go'ya çevirmeyi planlıyorlar ve bazı firmalarda artık yeni geliştirecekleri bazı projeleri bu iki dille geliştirmek yerine backend'le Go'yla geliştireceklerini söylemişler. Bunların arasında mesela bir tane Node.js ile alakalı bir firma da var. Yani Node.js yaptıkları servislerin bir kısmını e, Go ile tekrar yazacaklarmış. Ben bunun arkasındaki teknik sebeplere çok hakim değilim. Biraz araştırdım. Go'nun performansının bazı durumlarda daha iyi olduğunu görebildim ama hani C Sharp şu anda kendim kullandığım için söylemiyorum. nokta net, C Sharp platformu A P I tarafında e, o kadar fazla iyileştirme, geliştirme, düzeltme yaptı ki sen şu anda son sürüm C Sharp, son sürüm nokta net kullanıp yenilikleri ve best practice'leri takip ettiğin zaman ulaştığın hız çok iyi. Birazcık memory'den feragat edebiliyorsun durumuna göre, yerine göre ama o hızı sana veriyor.
E, hatta ne kadar gerçek ne kadar doğru bilmiyorum. Oturup araştırmadım çünkü derinlemesine. Kendim yapmadım testi ama birçok senaryoda Go'dan daha hızlı olduğunu gördüm çeşitli senaryoda. Java'nın veya C Sharp'ın. <clears throat> Ama e, büyük firmalar, büyük kurumlar e, gerek kolay öğrenilebilirliği, gerek hızlı proje geliştirilebilirliği, gerekse arkasındaki community gücünden cesaret alıp böyle değişimler yapmaya karar verdiler ve kariyerimde ilk defa böyle şu çok ciddi, hani kariyerimde ilk defa demeyeyim, kariyerimin hani senior'lığa geçtikten sonra ki evresinde ilk defa bana hani şirketin üst düzey, bana bireysel değil, böyle gelip Onur bunu böyle yap şeklinde değil. Hani böyle benim gibi insanlara şöyle bir tavsiye bulundu. Evet arkadaşlar, C Sharp güzel, Java güzel, sizi seviyoruz, siz onları seviyorsunuz ama ufaktan bunların yanına Go eklemeye başlamak ister misiniz? Tadında bazı e, konuşmalar oldu. E, ben dedim hay hay, öğrenelim. Ben severim öğrenmeyi. Sen bana yeter ki de ki sana zaman veriyorum, sana kaynak veriyorum. Sen git bunu öğren. Ben öğrenirim. Hiç kullanmayacağımı bilsem de öğrenirim. Çünkü ben öğrenmeyi seven bir insanım. Ama Go'yu çok ciddiye almamıştım. Anlattım zaten. Tekrar başa başa dönüp başa sarıp dönmeyeceğim oraya. E, dolayısıyla yakın zamanda mesela Go öğrenmeye başlayacağım. Hatta belki size bu videoyu yayınladığımda çoktan öğrenmiş bile olabilirim yani. Anladın mı? <laughs> E, mesela bizim e, direktörlerimiz şöyle bir e, söylemde bulundu. Hani ortalama bir banka çalışanının, ortalama bir banka yazılımcısının daha doğrusu, e, Java ve C Sharp biliyorsa Go'ya geçmesi ortalama iki ay sürüyor şeklinde böyle bir istatistik söylendi bize. Kaynak da bilmiyorum. Götünden duyuluyor olabilir yani kaynağın sahibi. Ondan sonra bizim şirketimizin bünyesindeki bazı insanlar bu süreci yaşayan bazı insanlar dediler ki biz bir ayda çözdük. Sonra da benim beraber çalıştığım e, direktörlerden e, sevdiğim, çok bilgisine güvendiğim bir e, çalışma arkadaşım da şey dedi. O zaman dedi onlar da iki ayda öğreniyorsa Onur bunu iki haftada öğrenir gibi böyle bir geyiğe geldi. Çünkü bende şöyle bir şey oluyordu mesela, bana hatırlıyorum ilk defa hani Vue.js'i hiç bilmediğim bir evre vardı. Vue.js'i hiç bilmiyorum. Öğrenmemişim. Adını duymuşum sadece. Bana dediler ki Vue.js'te proje geliştirmek lazım. Oturdum üç günde yaladım yuttum. Dördüncü günde arayüz yapıp M V P ürün verdim mesela. Dedim ki bak bu hani e, prototip diyelim M V P'yi anlamayanlar için. Bir prototip geliştirdim. Dedim bak böyle bir şey yapabiliyoruz. Millet şey olmuş hani sen bunu üç günde öğrendin, dördüncü günde bunu yaptın mı sen? Dedim evet yani. Demiş şey dedi yani milletin iki hafta, üç hafta, bir ay sürüyormuş. Ben manyak gibi daldığım için daha hızlı öğrenebiliyorum e, motiveysem eğer.
Dolayısıyla hani bize e, biraz da kendimi övdükten sonra müsaadenizle e, dediler ki aga bunu öğrenin yani hani. Lazım olabilir. Çünkü şu anda bakıyorsun bizim e, şirketimizin birisi çok fazla Java ve C Sharp developer var. Ve şu anda bu arkadaşlara gelen talep hafif azalmış durumda. Hani bitmiş değil yani böyle yüzde yüzden böyle yüzde ona düşmedik. Yüzde yüzden yüzde doksana düşmüştür belki. Ama buradaki detay şu. Bu aradaki yüzde onluk talebin hemen hemen tamamı Go'ya geçmiş durumda ve fazla. Hani bize günde on tane istek geliyorsa dokuzu dokuz atıyorum C Sharp. O bir tanesi de Go olmuş durumda şu anda ve hatta daha da dramatik bir durumda aslında. Yani ben birazcık işi basitleştiriyorum hani e, talep artıyor. Hani, hani exponential artıyor gibi böyle yani öyle hani böyle düz bir çizgide artmıyor bu talep. Böyle biraz böylemesine artacakmış gibi duruyor o talep ama göreceğiz. Sektörde her zaman böyle şeyler oluyor. Bir arada e, Ruby Rails böyle bütün şirketler şey yapıyor. Abi Ruby öğrenin, Ruby herkes Ruby yazacak, Ruby'ci, Ruby, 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 Ruby. Millet böyle çoluğunu çocuğunu <laughs> boşayıp böyle evden atıp Ruby öğreniyorum gidin evden falan başladı. Şu anda nerede bilmiyorum. Takip etmedim, şu anda yok bildiğim kadarıyla. Yani en son ne zaman böyle bir ihtiyaç olur Ruby'ye bilmiyorum. Ama <clears throat> Ruby on Rails miydi? Böyle bir adı vardı, unuttum ya. Hani Go'ya bu olmaz. Go o kadar gidici bir e, dil değil bence. Platform. E, ama hani gelecek ne getirir bilmiyoruz. Çünkü bu diller bu işleri yaparken bu e, nokta net'te, Java'da hani olduğu yerde durmuyor. Onlar da geliştirmeye, bir şeyler eklemeye, yenilik yapmaya devam ediyorlar ki ben şahsen bugün bir proje yapacak olsam, backend yapacak olsam çok ekstrem bir senaryo olmadığı sürece uygunluk olarak ben şahsen nokta net'i tercih ederim. Java bilmiyorum. Tabii ki Java'yı tercih edemem istesem de ama hani yaptığım araştırmalar, benchmarklar, şunlar bunlar C Sharp benim gözümde bir backend developer, bir full stack developer olarak bir tık daha iyi görünüyor. Hani hayatımı değiştirecek kadar da ölümüne C Sharp abi nokta net yürüyelim nokta netçiler öyle bir şey değil. Ama yani seçme imkanım varsa onu sen seç. Ya biz arasında kaldıysan nokta net'e basarım oyumu yani. Akraba olduğu için. <laughs> Durum bu. <clears throat> Dolayısıyla şu soruya tekrar bir ufaktan göz gezdireceğim. Çok kaçırdığım bir şey var mı? Ee, yok gibi görünüyor. Amerika'daki durumunu nasıl görüyorsun demiş. Amerika'daki durumunu nasıl gördüğümü anlattım. Ama Amerika'da yükselişe geçeceğini, yükselişte olduğunu biliyoruz zaten şu anda. Onun devam edeceğini düşünüyorum. Ama hani ne kadar sürpase, sürplase eder, diğerlerinin ne kadar önüne geçer bilmiyorum. Ee, bunu öğrenmenin en güzel yollarından bir tanesi e, ya Google'a girip şey yazabilirsiniz. E, Tech Popularity List, top ten tech languages, değil mi? Top ten job openings for technologies diye böyle bir sürü e, keyword'ü bir araya fırlatıp hani en çok hangileri aranıyor, en çok hangilerine talep yükselmiş. Mesela iki bin yirmi ikiye, iki bin yirmi üçe, iki bin yirmi dörde bakıp bunları karşılaştırabilirsin kendin ve şunu görebilirsin orada. Evet ya, Go geçen sene yüzde iki artmış, bu sene yüzde dört artmış, seneye yüzde sekiz artıyor. O artışı görebilirsin. Ya da nokta net'e bakarsın, dersin ki ya geçen sene talep yüzde bir artmış, bu sene yüzde sıfır nokta beş artmış. Ne bileyim, seneye belki hiç talep artmayacak, belki düşecek, belki yüzde üç artacak. Bilmiyoruz tabii, kestirmek zor ama hani bu son beş yılı böyle bir bakıp ufacık bir, e, kendinize değerlendirme yapma imkanınız olur. En azından kendi değerlendirmenizi yaparsınız. YouTube'da böyle benim gibi random birisinin size abi nokta net büyüyor, yükseliyormuş abi, abi Go var ya üf falan demesine muhtaç kalmazsınız. Kendi öngörünüzü kendiniz yaparsınız. Zaten hazır bilgiye ulaşma hastalığı bizi mahvedecek günün birinde. Kendimi de dahil ediyorum buraya ama hadi bakalım. Ee, eğer sorunun cevaplayamadığım kısımları varsa yorumlardan yazın efendim. Elimden gelince cevaplarım. Öptüm. Görüşürüz.